Ruslar, Ankara'da 9 Mayıs Zafer Günü'nün 80. yıl dönümünde Ölümsüz Alay yürüyüşü yaptı. Rusya'da İkinci Dünya Savaşı'na katılan ve hayatını kaybedenler anısına 2012'den beri her 9 Mayıs'ta kitlesel olarak Ölümsüz Alay yürüyüşü yapılıyor. Nazi Almanyası'na karşı verilen Büyük Savaş ve Zafer, Ruslar tarafından Büyük Vatanseverlik Savaşı ya da Büyük Anavatan Savaşı olarak isimlendiriliyor. Ankara'da düzenlenen etkinliğe katılan Ruslar, Büyük Anavatan Savaşı'na katılan yakınlarının portreleriyle yürüyüş düzenledi. Yoğun katılımın olduğu yürüyüşte savaş yıllarına ait şarkılar çalındı. Rusya'nın Ankara Büyükelçiliği ve Rus Evi'nin desteğiyle düzenlenen yürüyüşte Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Alexey Yerhov ile davetliler yer aldı.